Bugünkü dersimizde çizimin çıktı alınması, ölçeklendirilmesini göstereceğim. Öncelikle elimizde herhangi bir çizim olsun, fark etmez. Örneğin siz herhangi bir dikdörtgen çizebilirsiniz ekranınıza, onun çıktısını alabiliriz. File menüsünden arkadaşlar Plot seçeneğine giriyorum. Ve böyle bir arayüz çıkıyor karşımıza. Peki bunlar ne işe yarıyor? Sırasıyla bakalım. Önce Page Setup menüsü daha önceden ayarlanmış bir setup menümüz varsa ona ulaşmamızı sağlıyor. Veya bir önceki çizim ayarlarına ulaşmamızı sağlıyor. Bunu en son bakalım. Burada printer veya plotter'dan çıktı alabilmek için ismini giriyoruz. Bunlar benim bilgisayarımdaki mevcut yazıcı veya bazı programlar. Örneğin DoPDF programı PDF çıktısı alabilmek için yazıcı olan bir program. Onun dışında AutoCAD'in kendi PDF'e çevirme programları var. Veya bunlardan bir tane benim plotter'ım veya yazıcım olsaydı onlar da burada gözükecekti. Bunlardan herhangi birini seçiyoruz. Örneğin ben PDF yapmasını isteyeceğim. AutoCAD'in kendi komutuyla. Bunu seçtim. Bunu seçtikten sonra PDF Options veya yazıcı Options'ları geliyor. Buradan gerekli ayarlamaları yapabilirsiniz. O yazıcının özelliğiyle ilgili ayarlar. Burada kağıt boyutları. Örneğin A4 boyutunda bir kağıt istiyorsunuz. Buradan kağıt boyutlarını kendiniz seçebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar yan tarafta ne var? Kopya sayısı var. Bu plot area kısmında ise Display, Extend, Limits ve Windows seçenekleri var. Bunlardan en çok kullandığımız, yani benim kullandığım Extend ve Windows seçeneği. Extend seçeneğini işaretlerseniz ekranda şu anda mevcut sizin çizdiğiniz ne var ne yoksa hepsinin yazıcıdan çıktısını almanızı sağlar.
Yani bu şu ana kadarki derslerde ilk 24 dersimizde görmediğimiz zoom komutları var. Buradaki Z Enter, E Enter komutuna tekabül ediyor. Yalnız bunu birkaç ders sonra göstermeyi düşünüyorum zaten zoom komutlarını. Bu zoom komutuna bakarak da bunu kullanmayı görebilirsiniz. Ancak şu anda şunu bilin şimdilik. Extend komutu AutoCAD ekranında ne kadar çiziminiz varsa bunların hepsini çizme çıktısını almanıza yarar. Fakat çok kullanışlı da değildir. Çünkü bir ekranda irili ufaklı bir sürü çizim olabilir. Bunların arasından seçim yapmanız lazım. Seçim yapmak için de Window seçeneğini kullanabilirsiniz. Window seçeneğinde size çıktı alacağınız kısım sorulur. Örneğin bu şeklin tamamı gibi. Extend'de ise size soru sormaz, o andaki çizim komutunu neler varsa onların hepsini çizmesini sağlar. Bakın burada Center the Plot dediğimiz zaman çiziminizi merkeze getirir. Bu ön gösterim tuşuna bastığınız zaman da çıktıyı ekranda nasıl göreceğinizi gösterir. Bakın burada Extend değil Windows seçeyim ve Windows ayarını kendim yapayım. Örneğin şu kısmı çizmek istesem ve ön gösterim butonuna basarsam sadece o kısmın çıktı alındığını görürsünüz. Onun dışında ben yine Extend'i işaretleyeyim. Bakın burada Fit to Paper var. Kağıda göre bütün çizimi sığdır butonumuz var. Ancak bu genellikle mimari ve statik projelerde önerilmeyen bir şey. Neden önerilmiyor? Çünkü bazı standartlar vardır. Örneğin normal kat planı 1/50 çizilmesi lazım. Bu yüzden şu anda çizime bakıyorum. 1/212 çizim var Fit to Paper dediğim zaman. Buradan 1/50'yi işaretliyorum ve çıktıyı almayı sağlıyorum. Ancak 1/50 bizim A4 kağıdımıza sığmayacağı için görünüşe bir bakalım. Sadece bir kısmını almış durumda. Tabi eğer siz bir ödev teslim edecekseniz hocanıza ve bunun A4 boyutunda olması gerekiyorsa burada Fit to Paper işaretlemeniz gerekiyor.
Onun dışında arkadaşlar bakın bu kesimde kağıdı yatay mı dikey mi kullanacağımız yazıyor. Şu anda yatayı işaretlersem çizimin şekli değişmiş durumda. Kağıda daha uygun bir şekil oluşmuş durumda ve farkındaysanız Fit to Paper'ın boyutu daha da küçülmüş oldu. Hatta burada Fit to Paper'ı kaldırayım. 1/50 yapalım. Buna bakalım. Bir önceki çizime göre biraz daha fazla alanı çizime dahil edebildi. Şimdi Fit to Paper kalsın. Başka neler var onlara bakalım. Burada çizim stilini soruyor size. Ben genelde none kullanıyorum ama gri tonlar isterseniz bunu, monokrom kullanmak isterseniz bunu gibi bir sürü seçenek var. Bu çizim kalitesiyle veya sizin yazıcı kalitenizle alakalı seçenekler. Ben none kullanıyorum şu anda. Burada 3 boyutlu çizimler için genelde kullanacağınız mesela Conceptual var. Conceptual neydi? Katı cisim. Realistik görünüm. Hidden arkada gözükmemesi gereken çizgilerin gözükmemesi anlamında ayarlar yapabilirsiniz. Burada kalitesi var. Kalitesinde draft yani ön baskı ya da bir yere sunmayacaksanız, sadece üzerine değişiklik yapacaksanız draft baskı yaparaktan kalitesi düşük bir çizim alabilirsiniz. Veya ön baskı, normal, sunum baskısı. Bakın DPI'leri sürekli değişiyor. Maksimum DPI veya custom dediğimiz zaman bunun ayarını siz kendiniz yapabilirsiniz. Şu anda normal kalsın. Bunun dışında plotla çizimle ilgili bir takım özellikler var. Arka planın çizilmesi veya bakın şu kısımda ki buton aktif halde olursa layer'ları işlerken göreceğimiz çizgi kalınlıkları. Örneğin kolonların akslara göre daha kalın olması gerekir. Ve şayet biz bu çizgi kalınlıklarını bilgisayara tanıtmışsak bu komutun aktif hale gelmesiyle çizgi kalınlıkları daha kalın kalemle çizilmiş gibi yazıcıdan çıktı alınabiliyor. Onun dışında şu son kısımda da arkadaşlar dikey, yatay veya ters. Çizimin tersten mi yapılacağı, düzden mi yapılacağı şeklinde bir ayar var. Bunu niçin kullanırız? Bunu ancak yazıcımızın özelliğine göre, kağıdı verip ters veya düz çıkartmasına göre siz kendi ayarınızı yapmak için kullanabilirsiniz.
Bunun dışında bir çıktı alıp görelim arkadaşlar. Ya da bakın şu kısmı sonra anlatacağımı söylemiştim. Add diyorum. Bu setup 1'e örnek 1 diyeyim. OK dedim. Bu benim artık kalıcı bir ayarım haline geldi. Ve ben bunu OK diyerekten bakın çıktı alayım. Masa üstüne save diyeyim. Şu anda yazıcıdan çıktığını düşünün. Ama PDF yaptı. Şu an bizim ayarlarımıza göre çıkan proje bu. Şimdi bunu kapatıyorum. Tekrar File ve Plot seçeneğine girdiğim zaman bakın bütün ayarlar sıfırlanmış durumda. Şayet ben burada Previous veya örnek 1'e Previous yaparsam en son yaptığım ayarlara döner. Örnek 1'e dönersem de eklediğim bu ayara geri dönmüş oluruz. Genelde işi çok fazla proje çıkartmak olan kişiler için burada bir setup eklemesi yapılması gerekli haline gelmekte. Şimdi örneğin Windows seçeneğini kullanayım. Sadece şu kısmın çıktısını alalım. Bakın. Bu kısmın çıktısını alıyorum. Fit to Paper'ı kaldırıyorum. 1/50 yapıyorum. Ve ön gösterim yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada 1/50 ölçekli bir çizim yapmış oldum. Ben bunun yerine Fit to Paper deseydim, bakın görünüm arasındaki fark, bunu sizin kağıdınıza sığdırmaya çalışıyor. Kaç ölçek? 1/20. Dikey yaptığımız zaman 1/15'e düşürdü. Kağıt çıktısı bu şekilde. Şu anda benden AutoCAD dersi alan, dönem dersi alan arkadaşlar, son vereceğiniz final ödevi için PDF dosyası da istemiştim sizden. PDF dosyasını buradan oluşturabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki ders Zoom komutlarını anlatacağım. Bu derste görüşmek üzere. Kolaylıklar dilerim.